Hiçbir şehrin kaderini değiştiren bir kuşatmanın, tüm dünyayı etkileyen korkunç bir salgının fitilini ateşlediğini duydunuz mu? 1346 yılında Karadeniz kıyısındaki Caffa şehri Cenevizliler tarafından yönetiliyordu. Ancak Altın Orda Devleti'nin orduları şehri kuşattığında tarihe geçecek bir olay yaşandı. Kuşatma sırasında Moğol askerleri arasında ölümcül bir salgın baş gösterdi. Umutsuz kalan kuşatmacılar şehir surlarının ötesine geçemeyince radikal bir yöntem denediler. Salgın hastalıktan ölen askerlerin cesetlerini dev mancınıklarla Kaffa'nın içine fırlattılar. Bu olay, tarihte belgelenen ilk büyük biyolojik savaş olarak kabul edilir. Şehirde hızla yayılan hastalık, panik içindeki Cenevizlilerin gemilere binip Avrupa'ya kaçmasına neden oldu. Taşıdıkları ölümcül hastalık ise kısa sürede Avrupa'nın dört bir yanına yayıldı ve kara vebanın başlamasında kritik rol oynadı. Caffa Kuşatması sadece bir askeri çatışma değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birinin başlangıcı oldu. Bu olay, salgınların nasıl hızla yayılabileceğini ve savaşların beklenmedik sonuçlarını gözler önüne serdi. Böylece Caffa, tarihin akışını değiştiren bir dönüm noktası olarak hafızalara kazındı.